Arkadaşlar herkese selamlar. Hayırlı cumalar. FR Oto. İsterseniz öncelikle hissenin temel analiz verilerine beraberce bakalım. Şu dönem adetinde bir 24 yapalım. Ne oluyor ne bitiyor daha net görürüz. Satış ve karlılıktan başlayalım. Şu mavi barlarla gördüğünüz çizgiler şirketin net satışlarını gösteriyor. Satışlarda herhangi bir bozulma gözükmüyor. Gördüğünüz gibi satışlarda her bilanço döneminde artış, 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 artış şeklinde devam eden bir grafiğimiz var. Şunu kaldıralım. Net esas faaliyet karında güzel bir patlama var. Ana ortaklık net dönem karı da düzenli bir şekilde yükseliyor. Dönemsel satış ve karlılık. Net satışlar sarı barlar. Şu pembe barlarda gördüğünüz gibi net esas faaliyet karı. Ana ortaklık dönem karında da gördüğünüz gibi düzenli artışlarımız devam ediyor. Şimdi hisse fiyatı karlılık ilişkimiz şu 2016'nın 6. ayki bilançosundaki değer 1 olarak XU endeksinde 1 olarak baz aldığımız zaman hissenin zaten getirisini pembe barlarda görüyorsunuz. Endeksi aşağı yukarı 2016'nın 6. ayından itibaren aşağı yukarı endeks 3.10, yani yatırdığınız 1 liraya 3 lira 10 kuruş vermiş. Hissede yatırdığınız her 1 lira için 10 lira 49 kuruş para vermiş. Yani demek ki temel analiz de burada geçerli olmuş. Satışları, karlılığı, esas faaliyet karı artan şirketlerin değeri düzenli bir şekilde artıyor. Şimdi hisse başına net karımız gördüğünüz gibi düzenli bir şekilde net esas faaliyet artıyor. Hisse başına kar. Hisse başına kar son bilançoda 27 lira 88 kuruş gelmiş. Net esas faaliyet karında bir dönem bir düşüş var. Bu ilginç. Buna uzun vade hisse biriktiren arkadaşların detaylı bir şekilde araştırması iyi olur diye düşünüyorum. Gider kalemlerinde herhangi bir şey var mı? Esas faaliyet giderlerinde biraz artış var. Net finansman giderleri zaten yataya bağlamış. Yabancı para yükümlülükleri şirketin var. Fakat yabancı para varlıkları da var. Çok fazla bir döviz riski gözükmüyor. Zaten aradaki farkı da hedge etmiştir diye düşünüyorum. Piyasa çarpanlarına bakalım.
Kar marjlarını görüyorsunuz. Bakın, bir şirkette bakılması gereken bence en önemli şey bu. Şirketin öz sermaye karlılığı nedir? Yani şirket şurada 100 liralık öz sermayesini 48 lira arttırmış, 61 lira arttırmış, 71 lira arttırmış, 100 lirasını 107 lira yapmış, 100 lirasını 109 lira yapmış, 100 lirasını 130 lira yapmış. Şu anki enflasyondan devletin açıkladığı resmi enflasyon oranını şirket iki katı yaklaşık üzerinde öz sermaye karlılığı gösteriyor. Bu çok önemli bence. Umuyorum iyi de yönetilen bir şirket zaten. Bozulma olacağını da işin açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Kar marjları. Fiyat kazanç oranlarımız. Fiyat kazanç oranlarımız 11.94, 14, tepesi 14.19. Şu anda da 9 yıllık karına şirketimiz işlem görüyor. Piyasa değeri defter değerine bakalım beraber. Kar eden bir şirket, öz sermaye karlılığı yüksek olan bir şirket görüyorsunuz. Düzenli olarak piyasa değeri defter değeri artıyor. 2021'in 3. ayında 11.21'miş. Daha sonra 2022'nin 3. ayında 12.24, 12.64 ve şu anda 10.91. Bu şu demek, şirketin her 1 liralık mal varlığı için hisse senedine 10 lira 91 kuruş ödemeye göze alıyorsunuz. Karlı bir şirket. Satışları düzenli olarak artıyor. İyi yönetilen bir şirket. Pahalı mıdır, ucuz mudur? Karar, takdir tabii ki sizin burada. Onun dışında başka otomotiv sektöründe görüyorsunuz piyasa değeri, defter değeri ortalamaları da zaten şirketle aşağı yukarı aynı. Yani 10.91 ödüyorsunuz buna. Otomotiv sektöründe de zaten 9.12 ortalaması var. FD bölü FAVÖK piyasa değeri net satış oranlarını görüyorsunuz. Durum şu anda bundan ibaret. Şimdi FR Oto'nun çok kısa bir analizine bakalım. FR Oto. Hareketli ortalamamıza bir bakalım. Uzunluğumuzu 200 yapalım. Şirket yaklaşık 200 günlük ortalamasına ufak ufak yaklaşıyor. Daha önce bakarsanız grafikte buraya doğru bir fiyat artışımız olmuş. Düzeltmesini yapmış. 200 günlük ortalamanın altından retestini yapmış. Üzerinde kalmış ve ikinci yükseliş hareketine başlamış. Şu anda hissemiz tekrar 200 günlük ortalamasına doğru devam ediyor. Benim burada dikkatimi çeken bir formasyon var. Ben işin açıkçası o formasyon için çekiyorum bu teknik analiz ve temel analiz videosunu. İsterseniz şimdi oradaki harmonik formasyona da beraber bakalım. FR Oto biliyorsunuz vadelilerde de işlem gören bir hisse senedi. FR Oto'da şimdi vadelilerde de işlem gördüğü için ben oradan da bir bakmayı uygun gördüm. Hisseyi biliyorsunuz buradaki büyük hareketleri zaten vadelideki paralar yaptırıyor. Şimdi vadeli kısmına geldiğimiz zaman Şirket 200 günlük MA'sına 258.99 hissenin vadeli kapanış fiyatı, 259.19'da 200 günlük ortalamanın olduğu bölge. Şimdi burada hep beraber yükseliş ve düşüş dalgalarımızı beraber çizelim. Düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş ve son kapandığı yerde bir düşüş hareketimiz oluşmuş. Şuradaki formasyon, vadeli oluşan şu formasyonu harmonik formasyonlarla ilgilenen arkadaşlar hemen tanımıştır. Bu butterfly formasyonu. Hisse 200 günlük MA'sında burada bir butterfly formasyonu oluşmuş. A'dan D'ye Fibonacci'mizi çekip formasyon hedeflerimize baktığımız zaman birinci formasyon hedefimiz vadelilerde 284.56, ikinci formasyon hedefimiz de 341 301.45 olarak gözüküyor. Vadelilerde eğer bu formasyon çalışırsa spot'taki hisse fiyatına da etkisi siz de takdir edersiniz ki olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Hisse vadelilerde 200 günlük emasına dokundu. Hissenin temel teknik analizini elimden geldiğince yapmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunarım.